Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ruhsal güçlerimizi nasıl geliştireceğimizi anlatacağım. Ruhsal güçleri geliştirme sandığımız kadar kolay değildir. Ruhsal güçlerimizi geliştirmek için ruhsal olgunluğa ulaşmamız gerekir. Ruhsal güçleri geliştirmemizde en önemli şey konsantrasyon gücümüzdür. Ruhsal güçleri geliştirmeyi hava atmak için yapıyorsanız zaten başarılı olamazsınız. Ruhsal olgunluğa ulaşmış kişiler böyle şeyler yapmaz. Konsantrasyon egzersizleri. Psişik gelişmede en önemli beceri, dikkati odaklaştırma yani konsantrasyon yeteneğidir. Karşılıklı bir konuşmaya ya da yapılan bir faaliyete, belki de ancak %1'imiz tüm dikkatimizi vererek katılırız. Çoğumuz bunu yapamayız. Başka şeylerin dikkatimizi çekmesine izin veririz. Karşınızdaki kişi konuşurken, ne kadar sıklıkla sadece onu dinleme halinde kalabiliyorsunuz acaba? Bunu kendi kendinizi test ederek fark edebilirsiniz. Genellikle telaş içinde, ondan sonra ne söyleyeceğimizi düşünürüz. Dikkat etmeyi öğrenmek için kendimizi eğitmemiz gerekir. Dikkati odaklamak için sadece ve sadece bir tek şey gerekir, bunu yapmak için yoğun bir istek. Dikkatin odaklanması bir efor, yani yapmaya gayret ettiğiniz bir şey olmamalıdır. Belki garip gibi ama konsantrasyonun odaklanması çaba istemez, çaba bunu engeller. Şimdi sizlere rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir dizi konsantrasyonunuzu arttırmaya yarayacak pratik uygulama metotları aktaracağız. Bu metotları düzenli bir şekilde uygularsanız, konsantrasyonunuzun kısa bir süre içinde hissedilir derecede gelişmeye başladığını göreceksiniz. Dikkatinizi belli bir noktaya belli bir süre odaklayamadığınız müddetçe, ileriki sayfalarda sizlere aktarılacak metotları başarıyla uygulayabilmeniz çok zordur. Sadece duyular dışı algılamalarınızın geliştirilmesinde değil, aynı zamanda günlük yaşantınızın çeşitli alanlarında da size büyük bir avantaj sağlayacak olan bu pratik metotları uygulayarak konsantrasyon yeteneğinizi kolaylıkla geliştirebilirsiniz. Yapacağınız tek şey düzenli bir şekilde bunları uygulamaktır. Rahat bir pozisyonda gevşeyin ve gözlerinizi kapatın. Sessizce, bir, deyin ve zihniniz herhangi bir düşünceyle kesilene kadar, tekrar tekrar, bir, demeye devam edin.
Kesilme anında bir sonraki sayıyla devam edin ve yeniden kesintiye uğrayana kadar o sayıyı tekrarlayın. 2, 2, 2 diye tekrar edin. Sonra 3, 3, 3. Bu uygulamayı yaparken kesintilerin sıklığına dikkat edin. Bu uygulamadan amaç zihninizin ne kadar sıklıkla farklı düşüncelerle bölünmekte olduğunu ve konsantrasyonun ancak o el bir çalışmayla elde edilebileceğini fark etmeniz içindir. Şimdi yanınıza bir çalar saat alın. 3 dakikaya ayarlayın ve aynı çalışmayı bu seferde belirli bir süre koyarak yapın. Çalar saatiniz çaldığı zaman, ulaştığınız sayıyı kaydedin. Dikkati bir noktada tutmak güçtür. Tecrübe ederken meyvelerini verecektir. Bu alanda başarıya ulaşmak istiyorsanız özel bir çalışma yapmanız şarttır. Bu nedenle sabırla ve bıkıp usanmadan konsantrasyonunuzu arttırıcı egzersizlere devam etmelisiniz. İkinci, belli bir cisme konsantrasyon. Konsantrasyon çalışmalarının en temel metotlarından biri, eçilen herhangi bir obje üzerinde belli bir süre dikkatin odaklanmasıdır. Bu çalışma için herhangi bir obje seçin ve odanıza çekilerek sakin ve sessiz bir şekilde o cismin karşısına geçip oturun. Seçeceğiniz objenin bir mum alevi, kalem, bardak gibi küçük objeler olması daha iyidir. Hiçbir şey düşünmeden seçtiğiniz objeye konsantre olun. Kısa bir süre sonra o eşya hakkında çeşitli fikirler şuurunuza üşüşüverir. O eşyanın ismi ya da etiketi, gördüğü iş, güzelliği ya da çirkinliği, onunla ilgili daha önceden edinmiş olduğunuz birçok düşünce zihninize gelmeye başlayacaktır. Bunlar geçmiş tecrübelerden kaynaklanan önceden algılanmış fikirlerdir. Şimdi ise, bunlar o anki tecrübelerinize engel olan şeylerdir. Bu fikirleri fark ettiğiniz anda, bırakın uzaklaşıp gitsinler. Siz karşınızdaki objeye dikkatinizi yöneltin ve sadece onu düşünün, bir başka düşüncenin zihninizi bölmesine izin vermeyin. İlk başlarda dikkatinizi sadece o obje üzerinde tutmakta oldukça zorlanabilirsiniz. Sabredin ve bu çalışmayı her gün en az 4 ila 5 kez tekrarlayın. İlk alıştırmalarınızın süresi 1 dakika civarında olmalıdır. Daha sonraları bunu 5-10 dakikaya kadar çıkartabilirsiniz. Bu çalışmalarınızı iş yerinizde, okulda ya da herhangi bir yerde de yapabilirsiniz. Çalışmanız süresince konsantrasyon isteğinizi canlı tutun. İçinizdeki yoğun konsantrasyon isteği sizi başarıya ulaştıran en büyük etkendir. Bıkmadan usanmadan bu pratik uygulamayı sürdürün.
Zaman içinde konsantrasyon yeteneğinizin hızla arttığına şahit olacaksınız. Bu çalışmalar ileride başka alanlarda da size pek çok yararlar sağlayacaktır. Çevrenizde yapmakta olduğu bir işe tamamıyla kendini verememekten şikayet edenler varsa, onlara da bu alıştırmaları tavsiye edebilirsiniz. 3. Ayrıntılara konsantrasyon. Metal bir tepsi alın. Onu suyla iyice yıkayın. Bir arkadaşınız size göstermeden tepsinin içine 12 adet obje koysun. Bunlar tepsinin içine sığabilecek kalem, makas, silgi, kitap, biblo, çakmak gibi objeler olabilir. Sonra bunları bir bezle örtsün ve sizin önünüze getirsin. Sonra siz, örtüyü kaldırın ve 30 saniye içinde bu tepside neler olduğuna bakın. Tepsideki nesnelerin ayrıntılarına özellikle dikkat etmeye çalışın. Objeleri tekrar örtün ve hatırladıklarınızı kaydedin. Özellikle o eşyaların ayrıntılarını ne derecede tanımlayabildiğinize de dikkat edin. Bu alıştırmayı evinize gelen misafirlerle eğlenceli bir oyun gibi de yapabilirsiniz. Uygulama yaptıkça, her seferinde daha fazla eşyayı gözlemlediğinizi, daha fazla ayrıntıları zihninizde tutabildiğinizi fark edeceksiniz. Çünkü dikkatinizi odaklamada gittikçe büyük bir beceri geliştireceksiniz. Siz sadece sabırla çalışın. Başarının beraberinde geleceğine şahit olacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür